Yukarıda verilen görsel ile aşağıdaki ayetlerden hangisi ilişkilendirilemez? Zekat verirken dikkat edilecek hususlar: gerçek ihtiyaç sahipleri araştırılıp bulunmalıdır. Malın iyisini zekat olarak verilmelidir. Bir ibadet olduğundan niyet edilmelidir. Zekat verilen insanlar söz ve davranışlarıyla incitilmemelidir. Öncelikle amacın Allah rızası olduğu unutulmamalıdır. Zamanında verilmelidir. Gösterişten uzak durulmalı, gurur ve kibre kapılmamalıdır. Akraba ve komşulardan ihtiyaç sahibi olanlara öncelik verilmelidir. Evet, zekat verirken dikkat edilecek hususlar yukarıda sıralanmış. E, aşağıdaki ayetlerden hangisi bunlarla ilişkilendirilemez diyor. A. Öyleyse yetimi sakın üzme, isteyeni sakın azarlama. Burada zekat verirken incitilmemelidir diyor. Yani bunun da yukarıdakiyle alakalı olduğunu görüyoruz. B. Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde insanlara gösteriş olsun diye malını harcayan kimse gibi sadakalarınızı başa kalkmak ve gönül kırmak suretiyle geçersiz kılmayın. Evet, yine yukarıdakiyle alakalı olduğunu görmekteyiz. Yani zekat verilecek, verilirken dikkat edilmesi gereken hususlarla ilgili bu da. C. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin. Kendiniz için her ne iyilik işlemiş olursanız Allah katında onu bulursunuz. Şüphesiz Allah bütün yaptıklarınızı görür. Burada zekat verilirken dikkat edilmesi gereken hususlardan bahsedilmemiştir. Namaz ve zekattan bahsedilmiştir. D. Size verilirse gözünüzü yummadan alamayacağınız malı hayır diye vermeye kalkışmayın. Yani zekat verilirken malın iyisinden verilmelidir. Yukarıda yazıyor. Bu da zekat verilirken dikkat edilecek hususlarla ilgilidir. O halde hangisi değildir dediği için cevabımız C seçeneği.
Yukarıda verilen tablo ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diye sorulmuş. Tabloyu baktıktan sonra yorumlarımıza bakalım. İslam dini zengin olan Müslümanlardan mallarının belli bir oranıyla ihtiyaç sahiplerine yardım etmesini ister. Doğru bir yorum, yapılabilecek bir yorumdur. Temel ihtiyaçlar kapsamında yer alan malların zekatı verilmez. Tabloda temel ihtiyaçlarla ilgili herhangi bir anlatım, onunla ilgili herhangi bir çıkarım yok. Yapılamayacak yorum B seçeneğiymiş gibi duruyor. Emin olmak için diğerlerine bakalım. Devlet adına zekatı toplamakla görevli kimselere ve kalbi İslam'a ısındırılmak istenilen kişilere zekat verilebilir. O da kimlere verilmelidir başlığı altında yazılmış, yapılabilecek yorumlardan bir tanesidir. Sahip olunan hayvanlara zekat miktarları birbirinden farklıdır. Orada şu tarafta yazılmış. Yapılamayacak yorum D seçeneğinde verilmiştir.
Yukarıda numaralandırılarak verilen görsellerden hangilerinin nisap miktarı aynıdır? Bir de maden görüyoruz. Madenlerin beşte biri zekat olarak verilir. İkide altın görüyoruz. Altının kırkta biri zekat olarak verilir. Üçte ticaret malları görüyoruz. Bunun da kırkta biri zekat olarak verilir. E, toprak ürünlerinin e, dördüncüsünde toprak ürünleri bir tarla var. Çalışılıyor. Onda biri zekat olarak verilir. İneğin de yani büyükbaş hayvanların da otuzda bir zekat olarak verilir. Hangisinin nisap miktarı aynıdır dediği için ikinci ve üçüncü öncüllerimizin aynı olduğunu görmekteyiz. Bu yüzden cevabımız B seçeneği.